Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı düzenlediği basın toplantısında bir yıllık pandemi süreci içinde esnafın durumunu değerlendirdi. Esnaf odalarının önemli kısmının kısıtlamalar altında işyerlerinin kapalı olduğuna dikkat çeken DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı toplantının ilk bölümünde şu görüşlere yer verdi.
Kırmızıya çok yakın olmaya başladık. Türkiye kırmızıya doğru bir dönüş var. Sıkıntılarımız var. İnşallah e, bu süreçte daha dikkatli olarak bu süreci aşmayı, biraz daha sıcak havaları yakalayarak bu e, açık alanlarda artık oturmayı e, oraya kadar götürebilirsek diye düşünürken çok zorlanmaya başladık. E, Sağlık İl Müdürlüğü'nden aldığımız haberler çok iç açıcı değil. Sayın basın mensuplarımız, insanlık tarihinde daha önce hiç bu kadar ölümcül ve hızlı yayıldığı görülmeyen bir virüs olarak bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve Türkiye'de ilk kez on bir Mart iki bin yirmi tarihinde görülen Covid on dokuz vakasıyla başlayan pandemi süreci nedeniyle alınan kararlar neticesinde Düzce'deki esnaf ve sanatkarlarımız zor bir sürece girmiş olup sektörel bazda on on bir ay gibi süre ile iş yerlerine kilit vuran esnaf ve sanatkarlarımız tükenme noktasına gelmiştir. Ekonominin temel taşı olan esnaf ve sanatkarlarımız yaşanılan bu zorlu pandemi sürecinde kendi durumlarına aldırış etmeksizin devlet tarafından alınan tüm karar ve kurallara uyarak her zaman devletin yanında olduklarını da göstermişlerdir. iki Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle geçilen kontrollü normalleşme dönemi ise risk seviyesine göre bazı şehirlerde yeme içme, kuaför, alışveriş gibi faaliyetlerde bazı yaş grupları içinde kısıtlamalar bir nebze de olsun gevşetilebilmiştir. Geride kalan bir yıllık dönemde kısıtlamalara bağlı olarak kafe, restoran, berber, terzi, kırtasiye ve kuru temizleme gibi sektörlerde yüzde yetmiş beşlere varan bir azalma yaşanırken pandemi sürecinde bakkal, market, kasap gibi işletmeler kısıtlamaların olduğu zamanlarda da belli sürelerde faaliyetlerine devam edebildiler.
Birlik ve odalar olarak esnaf ve sanatkarların durumunun düzelmesi için birçok girişimde bulunduklarını belirten Kayıkçı, can suyu kredisinin sağlanması gerektiğine de değindi.
Ve Düzce'de çalışanlarıyla ve aileleriyle beraber birlikte yetmiş bin kişiyi bulan on iki bin beş yüz esnaflarımızdan şartlara uyanlara gelir kaybı ve kira destekleri anlam, e, almaları sağlanmış ve bunun yanı sıra kredi faizlerinde çeşitli indirimler ve ödeme kolaylıkları sağlanmaya çalışılmıştır.
Ancak bu siyasilerden isteğimiz odur ki bütün esnaf ve sanatkarlarımız için en az altı ay ödemesiz olmak üzere toplamda üç yılda ödenecek faizsiz can suyu kredisi sağlamalarıdır. Bu talebimiz bütün üst kurullarımıza, bakanlıklara da iletilmiş durumdadır. Aksi takdirde pandemi şartları hala devam etmektedir ve bu şartlar altında esnaf ve sanatkarlarımızın kendilerini toparlamaları da mümkün görünmemektedir. Yaşanan süreçte şu ana kadar esnaf ve sanatkarlarımız için yapılan iyileştirmeler için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve ilgili bakanlıklarımızın yanı sıra il milletvekillerimize, ilimiz geneli içinde ise Düzce Valimize, bütün kaymakamlarımıza, il, ilçe ve belediye başkanlarımıza, özellikle Sağlık İl Müdürlüğümüze ve bütün çalışanlarına, kolluk kuvvetlerimize, üniversitemize, esnaf ve sanatkarımızın Düzce'de yanında olan tüm sivil toplum örgütlerine, basın mensuplarımıza ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyoruz. Tüm kamuoyuna bu pandemi sürecini en kısa zamanda atlatmak için maske, mesafe ve hijyen kurallarına harfiyen uyulması gerektiğini bir kez daha altını çiziyoruz.
Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu'nun meslek odalarına ilişkin eleştirilerine de sessiz kalmadı. Caboğlu'nun odaların pandemi süreci içinde etkili olmadığını ifade eden sözlerine karşılık Kayıkçı İl Başkanlığı koltuğu da boş oturma koltuğu değildir dedi. Caboğlu'nun sözlerini talihsizlik olarak nitelendiren Kayıkçı sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu kadar gayret içindeyken bu hakkı kimseye yedirmeye uygun bulmuyorum. Kaldı ki yazısının içinde söylem şu ki bu konuşmaları da diyor bu yönde çalışmaları çalışma yapacakmış. Esnaf odaları çalışmıyormuş. Onlar üzerinde çalışma yapacakmış. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın kardeşim diyorum. Neden? Ben ülkücüyüm. Hiçbir zaman da geri durmadım, durmayacağım. Ama ülkücülük edeptir, hayadır, terbiyedir. Aslan gibi durmaktır. Düşmanına da düşmanca değil, yekten vurmak ya da vurmamak. Budur ülkücülük. Yani böyle bir söylem, yani acemilik desem acemi değil. Neden buraya getirmiş onu da anlamış değilim. O zaman bunu söyleyeceğim. Mustafa Kayıkçı mı? İl başkanı şu mu? Falancı oda mı? Hangi oda? Neyi görmüş de çalışmıyormuş? Bunu söylemeye borcu vardır. Bu toplumun içerisinde geldiğimiz, ben on beş yıldır birlik başkanı yapıyorum. Samimiyetimle ifade ediyorum ki ilk kez bunu söylenmez. Bunları söylüyorum. Kamuoyu bilsin ki ne bir tane değiştirecek başkanım, ne bir tane verecek insanım var dışarıya. Hepsinden mutluyuz, memnunuz. Odalarımız gayet güzel. Düzce'deki bu hiyerarşi görmeyecek akıl Nasıl bir akıldır bilemiyorum. Buna biraz üzüldüm. Benim ona tavsiyem oturarak il başkanlığı yapılmaz. Ben de o koltukta oturmuş bir insan olarak il başkanlığı diyalogla olur, kendini sevdirerek olur. Şu söylem acı gelmiştir. Üç yıllık gazeteler yazıyor medyada. Kınama istedim kendisinden. Dün kendisiyle telefonla görüştüm. Benim dostluğumda düşmanım olmaz ama tersliğimde yiğitçe olur. Kendisine bunu değiştirmek istediği yer var mı diye sorduğumda ben meramımı anlattım dedi. O zaman ben de meramımı anlatıyorum. O koltuk boş oturma koltuğu değildir. Ben bu kadar il başkanı buraya gelmişken buraya değil bana gelmeyecek, burada bir şey yok. Esnaf odalarıma gitmek zorundasınız. Yarın nasıl geleceksiniz? Yarın bu insanların en zor gününde, asalet zor günde belli olur. Zor günde yanında yoksanız bu odaların, kolay gününde geldiğinizde bu esnaf da size cevabını verir.